Buraya ziyarete gelenlerden birine zuhur ediyor. Buyurmuşlar ki Cenab-ı Hak Mahmud'umun yüzü suyu hürmetine, yani Efendi Hazretlerimizin evladımın yüzü suyu hürmetine bana çok büyük makamlar verdi. Ama gördüm ki onun müritlerine verilen başka bir çok daha değişik bir şey. Ben de çok özendim. Ondan sonra söyleyin beni de müritine kabul etsin. Sonra bunu Efendi Hazretlerimize arz ediyorlar. Efendi Hazretlerimiz de Kudüs Ruhu kabri şerifinin başında tarikat dersini veriyor. Ali Efendi dedemizin Rabbim şefaatinden nail eylesin inşallah. Bir kardeşimiz de gene diyor ki Efendi Hazretleri benim anam babam öldü, vefat etti ama sizden dersi yoktu, ona üzülüyorum. Aslında hayatta olsaydı der, sizden ders alırlardı. Efendi Hazretlerimiz öyle mi buyurmuş? Öyle de. Ondan sonra istihare yap buyurmuş. İstihare çıkmış. Git benim namıma kabirlerin başına tarikat dersini ver buyurmuşlar. Kardeşlerim, yani ders olmak çok büyük bir iş. Ama çocuğun cebine trilyonları koysan, onun eline ver bir araba, gır gır oynasın, biraz da kum ver o kadar. Bizim işimiz böyle. Ya Rabbi fark etmek nasip eyle.
Amin.
Neredeyiz? Ne vermişler bize? Tesbih vermişler. Allah diyeceksin. La ilahe illallah diyeceksin. Onun için kardeşlerim çok dikkat edelim. Rabbim kusurlarımızı affeylesin inşallah. Rabbim tekrarını nasip etsin. El Fatiha.
Ahmet İslamoğlu Hocam bugün Gölbek'teyiz.